Yeni bir teknik analiz videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk başta Bitcoin tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu videoda anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerim ve düşüncelerimdir. O yüzden bu videoda anlatılanları kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Şimdi arkadaşlar bu grafik bizlere ne gösteriyor diye soracak olursanız sol üst kısımda gördüğünüz gibi Bitcoin USD Liquidity Map, yani Bitcoin'deki bir nevi likidite haritasını bizlere temsil ediyor. Şimdi bakın güncel olarak baktığımızda arkadaşlar şu şekilde yaklaştırıyorum ve gördüğünüz üzere sağdaki kısmın daha fazla olduğunu görüyorsunuz. Peki bu ne anlama geliyor? Şu an Bitcoin'de yaklaşık 30 bin ile 34 bin dolar seviyesi arasında çok önemli bir likiditenin biriktiğini gösteriyor. Ve daha demin Fed bir açıklama yaptı ve enflasyon açıkçası beklentinin altında geldi. Ve bununla birlikte şu an fiyata pozitif etkisinin olduğunu. O yüzden arkadaşlar burada fiyatın önümüzdeki günlerde 34 bin dolar seviyelerine doğru bir momentum gösterme ihtimalini unutmayalım. Neden? Çünkü bakın grafiği şu şekilde yakınlaştırdığımda bu bölgede çok önemli bir likidasyon birikiminin olduğunu görüyorum. Ve aşağı yönlü hareketlere baktığımızda ise fiyatın yaklaşık 20 bin dolar seviyelerine kadar bir likidite birikimi de o bölgede mevcut. İşte o yüzden burada şu an yukarı yönlü hareketlerdeki likidite fazlalığıyla birlikte fiyat ilk başta bu yukarı yönlü bölgelerdeki likiditeyi alıp akabinde aşağı doğru yönelebilir. Peki bu senaryo nasıl olabilir? Zaten videonun ilerleyen dakikalarında teknik kısımda konuşacağız. Şimdi hemen zaman kaybetmeden kısa vadede ısı haritaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Arkadaşlar ısı haritaları tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. Isı haritaları bizlere neyi temsil ediyor arkadaşlar? Isı haritaları bizlere hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı baskısının yüksek olduğunu gösteriyor. Şimdi fiyat yaklaşık 26.000 dolar seviyesindeyken biz zaten Katılı özel Telegram grubumuzla birlikte bir alım yapmıştık ve bu alımı yaklaşık 29.000 dolar seviyelerinde sattık. Sizler de katılı özel Telegram grubumuza gelmek istiyorsanız abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katılı özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi ısı haritalarına baktığımızda bakın 30.000 dolar seviyesindeki satıcı bloğunu kırdığını görüyoruz. Ve bununla birlikte zaten enflasyon verisinin gelmesiyle birlikte 30.500 dolar seviyelerinin üzerine kadar yükseldi. Şimdi bizim için burada teknik anlamda şu an kritik destek görevi olarak görebilecek bölge 28.000 dolar seviyesi. Açıkçası Bitcoin 28.000 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmediği sürece Ben açıkçası pek bir sıkıntı görmüyorum. O yüzden burada 28.000 dolar seviyesini yakından takip edelim ve fiyatın açıkçası o bölgenin altına doğru bir kırılım sergilememesi gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle 30.000 dolar seviyesi üzerine doğru bir kırılım görebilirsek bu da zaten fiyatın daha da yukarı gidebileceğini, kademe kademe 31.000 ve 32.000 dolar seviyelerine doğru bir yol alabileceğini bizlere göstermiş oluyor. O yüzden bu verdiğim seviyeler önemli. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durum, bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durum ne diye soracak olursanız bana. Şimdi sizlere ne söylemiştim arkadaşlar? Bitcoin'de bu güzel yükseliş gelmeden önce bu gri bölgenin önemli bir direnç alanı olduğunu söylemiştim ve eğer fiyat bu alanın üzerine doğru kırarsa Bitcoin'in bundan sonra kademe kademe 30.000 dolar seviyelerini deneme ihtimali var demiştim. Ve gördüğünüz üzere fiyat da zaten bu kırılımı yaptı ve bunun etkisiyle birlikte yaklaşık 30.000 dolar seviyelerine kadar yükseldiğini görüyoruz. Biz bunu katılı özel Telegram grubumuzla birlikte değerlendirmiş olduk. Sizler de katılı özel Telegram grubumuza gelmek istiyorsanız abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak gelebilirsiniz. Bakın ne anladık ısı haritalarında? 28.000'in önemli bir destek bölgesi olduğunu anladık. Şimdi fiyat burada kendine yeni bir alan oluşturdu. Eğer yarın bir gün Bitcoin tekrardan 28.000'in altına doğru bir kırılım sergilerse buradaki alanın tekrar içine girmek isteyecektir. Ve bununla birlikte tekrardan buralardan 26.000 dolar seviyesine kadar bir geri çekilme görebiliriz. O yüzden bu alanı ben yakından takip ediyorum. Yani Bitcoin'de 28.000 dolar seviyesinin bu yüzden çok fazla önemsiyorum. Ki zaten bu bölge kırılırsa açıkçası 26.000'ler bizim için bir sonraki hedef olur. Ama bu bölge korunduğu sürece Bitcoin'de yaklaşık 28.000 ile 29.000 dolar seviyesi arası. Bu da fiyatın hala yukarı yönlü gitme ihtimalinin olduğunu bizlere göstermiş oluyor. O yüzden bu verdiğim seviyeler çok ama çok önemli. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum tarafında teknik kısımda. Arkadaşlar Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne diye soracak olursanız bana. Şimdi Ethereum bizler için neden önemli? Bildiğiniz üzere Ethereum güçlü durursa altcoin'ler de bununla birlikte güçlü durur. Eğer Ethereum zayıf durursa altcoin'ler de bununla birlikte zayıf durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz. Şimdi Ethereum'a baktığımızda son zamanlarda Bitcoin'den ayrıştığını görüyoruz ve açıkçası Ethereum şu an Bitcoin'e göre bir nebze de olsa daha zayıf duruyor. Şimdi bizim bu saatten sonra Ethereum'da bakın şu bölgenin altına doğru, yani 1840 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Bakın eğer bu bölgenin altına doğru Ethereum tarafında bir kırılım görürsek bu açıkçası Ethereum'u bizleri yaklaşık 1690 dolar seviyelerine kadar bir geri çekebilir. O yüzden bizim Ethereum'da bu alanı önemsememiz lazım. Yani yaklaşık 1855 dolar seviyesini ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Eğer görürsek bu açıkçası bizleri 1680 dolar seviyelerine kadar geri götürebilir. O yüzden bu verdiğim seviye altcoin'ler açısından Ethereum tarafında önemli ki Ethereum 1841 dolar seviyesini koruduğu sürece zaten yukarı yönlü gitme ihtimali var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel anlamda dünya piyasaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S&P 500 endeksi tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. ABD piyasaları bizim için neden önemli arkadaşlar? Eğer ABD piyasaları güçlü durursa Bitcoin de bununla birlikte güçlü durur. Eğer ABD piyasaları zayıf durursa Bitcoin de bununla birlikte zayıf durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bizim bakın burada S&P 500 endeksi tarafında 3760 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Bakın bu bölgenin altına doğru S&P 500 endeksi tarafında bir kırılım görürsek eğer, bu bizlere ne yazık ki hem ABD piyasalarının hem de kripto para piyasasının bununla birlikte düşebileceğini gösterir. O yüzden burada 3760 puan seviyesi ABD piyasaları tarafında çok önemli bir kritik bölge. Ve burada biz eğer ABD piyasalarında 4100 puanla 4200 puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım sergileyebilirsek bu da zaten bizlere yukarı yönlü momentumun ABD piyasaları tarafında devam edebileceğini gösteriyor. Yani bu verdiğim seviyeler önemli. Hem kripto açısından hem ABD piyasaları açısından. O yüzden bunları yakından takip etmek de önemli. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dolar endeksi tarafında son durum ne? Bunların detayları arkadaşlar. Dolar endeksi tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. Dolar endeksi bizler için neden önemli? Bakın dolar endeksi eğer güçlü durursa ABD piyasaları da zayıf durur. Dolar endeksi eğer zayıf durursa ABD piyasaları güçlü durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz. Şimdi bizim dolar endeksinde bakın 105.25 puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmemiz hiç güzel karşılanmayacaktı. Ki dolar endeksi zaten bu bölgede fiyatlanırken sizlere dolar endeksi tarafında bir geri çekilme görme ihtimalimizin olduğunu söylemiştim. Ki bununla birlikte dolar endeksi bu bölgeye kadar geldi. Bakın burada dolar endeksinin bu alanın altına kırması lazım. Biz hem kripto para piyasasının hem de ABD piyasalarının güçlenmesini istiyorsak dolar endeksinin bu bölge altında fiyatlanması gerektiğini düşünüyorum. Ama olur da dolar endeksi bu alandan tepkisini alırsa işte bu dolar endeksinde açıkçası tekrardan 106 puan seviyelerine kadar sürebilecek bir rally başlatabilir. Bu da hem kriptoyu hem de ABD piyasalarını açıkçası pek pozitif etkilemez. Yani o yüzden hani burada bu verdiğim alanları yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunların bizim için ne kadar önemli destek ve direnç seviyeleri olduğunu biliyoruz ve bu seviyeleri önemsiyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Herkese tekrardan hayırlı günler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.